Bütün bu haberlerin yayından kalkmasını istiyorum. Ben değil siz kârlı çıkarsınız. Çünkü hepinizi mahkemeye vereceğim. O fotoğrafı çeken en küçük muhabirden tepenizdeki en büyük adama kadar hepinizi tek tek mahkemeye vereceğim. Korhan, bizim şirketin bütün avukatlarını bu gazeteci parçaların üzerine sal. En kısa sürede tekzip mi yayınlarlar, yasak mı koyarlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Ama o rezilliği hiçbir yerde görmek istemiyorum.
Avukatlar uğraşıyor Savaş Bey, siz merak etmeyin. Haberleşiyoruz sürekli.
Diğer meseleden bir haber var mı?
Kız kiralık arabada Levent'te bir otele ait kibrit kutusu unutmuş. Yoksa işimiz yaşmış Savaş Bey. Otelden kızın ismine ulaştım. Adı Hülya. Hülya Kolcu. Ama başka bir şey yok elimde.
Korhan, bu eski hikaye. Bana yeni bir şeyler lazım. Bana Hülya Kolcu lazım.
Sanırım Almanya'da.
Almanya mı?
Evet. Birkaç oyunculuk ajansında kaydı var. Yalnız uzun zamandır hiçbiriyle iş tutmamış. Son olarak da Almanya'da bir oyunculuk ajansına kaydolmuş.
Allah kahretsin. Demek oyuncuymuş.
Evet. Ama ajanstan başka bilgi vermediler. Hatta biraz gerildiler. Sanki tembihli gibiydiler.
Gerekirse Almanya'ya gideceksin. O kızı bulup bana getireceksin.
Ben bakarım anne.
Babama söz verdim ama üstümü değiştirip anneme bir şeyler almaya geldim. Şimdi hastaneye geri döneceğim.
Ama olur mu Feride Hanım, daha hiç dinlenmeden tekrar gidilir mi?
Yok Salih abla, şimdi yani bu vaziyetteyken duramam ben evde. Hah, nerede Ayşen?
Ayşe'nin acil çıkması gerekti. Şirkete gitti.
Allah Allah. Beraber döneriz diye konuşmuştuk.
Vallahi acil işi çıktı sanırım. Birazdan gelir.
Al işte. Telefonlarımı da açmıyor. Anlamadım ki. Dün hastanedeyken babamla Ayşen bir şey konuşuyorlardı aralarında fısır fısır. Sonra bizim geldiğimizi görünce bir sustular. Doktorla konuşmamıza da izin vermedi babam. Bir şey mi saklıyorlar bizden? Bir şey saklıyorlar.
Atıf, ben şimdi ofise geldim. Ayşen'le konuşup buradan hastaneye geçeceğim. Ay yok, babam hiçbir şey söylemiyor ki. Yok yok, gerek yok, tamam, sağ ol. Sağ ol. Ayşen nerede?
Gelmedi.
Nasıl gelmedi? E gelecekti. Yani bana artık kafayı yedirtecekler. Bu kadar da olmaz. Ben sabahtan beri haber bekliyorum. Bana şirkete geleceğini söylüyor.
Feride!
Ayşen. Ayşen. Ayşen, bana ihtiyacın olduğunu biliyorum. Kollarıma ihtiyacın var. Omzuma ihtiyacın var. Gözlerime. Gözlerimdeki aşkı görmeye ihtiyacın var Ayşen. Sesime ihtiyacın var. Beni duymaya, bana yeniden inanmaya ihtiyacın var Ayşen.
Pelin? Pelin! Taksi! Taksi! Allah kahretsin! Korhan o burada. Pelin ya da Hülya. Adı her neyse o burada.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Belki gördüğünüz kadın o değildi. Benzettiniz sadece.
Oydu Korhan. Hülya'ydı. Buna adım kadar eminim oydu. Onu önce Ayşen gördü. O tanıdı. İkimiz de yanılıyor olamayız.
O halde iyi durumdayız Savaş Bey. Düşünsenize, kuşu Almanya'da ararken burnumuzun dibinde çıktı.
Burnumuzun dibinde olması bir işe yaramaz. Görmüyor musun Korhan? Yaramıyor. O kuşun avucumda olması lazım. Çünkü beni başka bir şey kurtarmaz. O burada Korhan. Hülya İstanbul'da. Bundan eminim. 2 gün önce o otelden ayrıldığına göre ya başka bir otele yerleşti ya da bir ev kiraladı. Artık gerçek adını biliyorsun. Bütün otelleri, bütün pansiyonları, bütün kiralık evleri gez ve o kadını bana bul Korhan. Buraya getir.
Yapmayın Savaş Bey. Bir arkadaşının evinde bile kalıyor olabilir. Böyle bir araştırma yapmamız mümkün değil. İmkansız.
O zaman bu sefer imkansızı başaracaksın Korhan. Yoksa o kadından önce seni bitiririm. Şimdi çık dışarı.